Merhaba arkadaşlar. Biraz önce Edata hissesini analiz etmiştim. Şimdi de VBT'ye geçiyorum. VBT'de arkadaşlar şu an bakın günlük ortalamaların altında sürekli bir yukarı aşağı hareketler yaptı. Çok yakından takip ettiğim bir hisse. Patronu Birol Başaran olması lazımdı. Şirket sahibi gerçekten iyi bir insan. Ama yalnız işte ister istemez hisselere fazla bir dokunma ihtimali yok. Şöyle baktığımızda şimdi günlükten bakıyoruz ama günlük ortalamanın altında. Yani şu koşu, yani cross, golden cross diyebilirler. Şu koşuya katılabilmesi için şu seviyenin üzerinde olması gerekiyor ki şu an altında. Yani şu an ufak da olsa aşağı doğru gidiyoruz. Şu an 19.50 aslında desteği var. 19.50'nin altına inerse yaklaşık 17.50-18 bandına doğru hareket edecek bu hisse arkadaşlar. Şöyle yüzdesel bazda baktığımız zaman zaten neredeyse bir %100 marj oluşturmuş. Yeni halka arz olmasına rağmen. Şimdi bu hissede şu an fiyat kazanç oranları zaten en son baktığımda 29-30 seviyesindeydi. Diğer yazılım hisselerine göre biraz yüksek arkadaşlar. Yani mesela şöyle bakalım. Bakın. <clears throat> Mesela neymiş? FK diyor ki yazılım şirketleri arasına bakacağız. FK oranı burada 29 arkadaşlar. Şöyle baktığımızda mesela bir de ARDYZ yazılım bakalım. FK görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın 10. ARDYZ'nin 10, yani yine diğerlerine göre fiyatın hani çok fazla pahalı olmadığını söylüyor. Mesela bir de logo bakalım. Bakın. Logo 22 arkadaşlar. En ucuz <laughs> ARD gözüküyor burada şu an baktığın zaman ama şimdi şöyle baktığım zaman logonun 6 aylık net karı 119 milyon. Şöyle geçmişine baktığımız zaman düzenli bedelsizler vermiş, temettü vermiş. %500, yüzde bakın 200, %10, %56, %300, yani 2000 yılında halka arz olmuş. Buradaki bedelsizleri toplarsanız logonun burada şunu göreceksiniz. Atıyorum halka arz olduğunda 2000 yılında 1000 not aldınız. 1000 notunuz 2020 yılında ne olmuş oluyor? Yaklaşık yani hesaplarsanız ortalama 1000 notunuz, 1000 tane lotunuz bu artırılan bedelsiz sermaye artırımlarla, yani en basit şöyle söyleyeyim. %500 2003 yılında %500 vermiş. Yani 1000 notunuz ne oldu? Çarpı 5, 1000 değerinde var, 6000 notun oldu. %200 bedelsiz vermiş. 6000 notun ne oldu? 12.000 not oldu. İşte burada %10, 12.000, 13.000 böyle gidiyor. %50 böyle yani hesaplasanız zaten yani en kötü şartta 50-60 bin notunuz fazlasıyla olmuş oluyor.
Yani bugün baktığınız zaman fiyatına 40 lira milyonluk şeyiniz olmuş oluyor bir şekilde. Yani o yüzden hani para kazanan yazılım şirketleri biraz daha tercih etmeniz lazım arkadaşlar. VBT'ye baktığım zaman VBT 29 bandında geziyor. Bakalım biraz daha belki düşme ihtimali var şu an. Yani ama kazandığı paraya bakarsak 7,5 milyon. 6 aylık bilançosu 7,5 milyon. Yani biraz az. Az olduğu için FK oranı da biraz yüksek kalıyor, kaçıyor. Şöyle tekrar grafiğe dönecek olursak. Grafiğe dönecek olursak günlük ortalama dediğim gibi altında. Ben genelde boy çekmeyi seviyorum. Yani aynı burada bakın. Genelde hisseler birinci dalgadan bir boy çıkma tabii ki oluyor. Bakın şöyle. Neredeyse bakın bir boy. Şöyle koyarsak daha iyi olacak. Şu orta zaten bant, üst bant zaten bu şekilde oldu. Şimdi bunun yukarı çıkacağına şöyle şey yapabiliriz arkadaşlar. Madem böyle şöyle boy çekeceksiniz. Bakacaksınız bunun altında 20, yani 20'nin altında kalmaması gerekiyor. 20'nin altında kalırsa otomatikman zaten düşüş trendine girmiş olacak VBT yazılım iyice yani. Yani buradan biraz tepkisel geldi ama tepkime bunun üstüne kalabilecek mi? Onu biraz zaman gösterecek. Yani şu an için biraz riskli. Ama tabii ki elinde bulunduranlar uzun vadede baktığınız zaman zaten her zaman için her hisse size para kazandırır. Dediğim gibi patronu güzel, şirket hani çok iyi bir para kazanmıyor ama ilerleyen günlerde yatırımlarıyla beraber inşallah karlılık oranı arttıkça hisseye olumlu yansıyacaktır. Çünkü dikkat çekecektir. Yani şu an 6 aylık bilançosu 7-8 milyon TL olduğu için sermayesine oranla tabii ki baktığımız zaman yani yıllık 20 milyon olsa yani sermayesine yakın bir para kazanıyor ama bu meblağ biraz küçük kalıyor. Yani şöyle en azından yıllık net karı bakıldığında en azından 40-50 milyon TL'ye yaklaşması gerekiyor. Yani şu an kazancın neredeyse 3 katı olursa hisse için çok olumlu olacak. O zaman da FK oranları düşer. Hissenin ucuz olduğunu anlarız. Ama şu an için konuşuyoruz. Şu an için biraz pahalı. Ha düşerse nereye kadar düşer? Düşerse yine benim öngörüm arkadaşlar. Öngörü olarak düşünün. Şu an bunu 18 ile 15 TL arasında şöyle. Ama ben şurada günlük gap var ama yani günlükte her hissede gap oluyor genel halka arzlarda ama hani maksimum şu 15 lirayı bir gelir mi? Kötü piyasada her şey olur. Gelebilir arkadaşlar. Genelde hisse bakalım ama 20'nin altında kalmaya devam ederse diye söylüyorum. Bunun altında zaten şu an izleyeceğimiz 18 yani. 20'lerin altında 18 bandını izleyeceğiz şu an için.
Bu piyasada zaten kolay kolay hani bu çoğu hissede alıcı geleceğini düşünmüyorum. Herkes satıcı pozisyonda. Kimse alıcı değil. Çok tuhaf. İşte önceden derdik ki şunu derdik ya, faizler yüksek, borsa yükselmiyor, herkes faize kaçıyor garanti. Hani şimdi bakıyorsun faiz düşüyor, bu sefer de dolar kaçıyor, borsadan çıkıyorlar. Yani.